Sevgili dostlar, İddaacının Sesi'ne hoş geldiniz. Keyif sigaramızı da yaktık derken sigaraya da bugün zam geldi gerçi ya. Neyse, tüpçüden aldığımız paraya sayalım. Arkadaşlar, sistem oynamak istemeyenler için bu üç maçı kombinleyip oynayabileceklerini söylemiştim. üç maçın toplam total oranı da iki doksan dört, oranların düşmesine rağmen iki doksan dört orandan yakaladık. iki yüz liraya beş yüz seksen sekiz lira gibi bir meblağ aldık. Sistem kuponu duruyor arkadaşlar. dört maçlık sistem kuponu. Göstereceğim onu da burada. Salı sistem kuponu on beş altmış iki oran bana çok cazip geldiği için arkadaşlar. dört maç. üç maçımız tuttu ama kupon meblağ miktarı ne kadar verdi bilmiyorum. iki yüz lira çıkıyor sitede falan arkadaşlar. Sistem oynayan arkadaşlarımızın da telafisini hemen yaparız. Merak etmesinler. Biz üç maçı değerlendirdik. Sistem haricinde oradan aldık. Cliftonville'de yani on korner falan kullandı arkadaşlar. Rahat. Cruzaders'in iki tane şutu var arkadaşlar. Kaleye bulan ikisi de gol oldu. Teyit edebilirsiniz. Onu da söyleyeyim size. Yani on maçta on galibiyet alan Cliftonville ilk mağlubiyetini almış oldu böylelikle. Bunun dışındaki maçlarımız çok güzel bir şekilde geldi. Oldham'ı nasıl analiz ettiğimi dün biliyorsunuz. Yeni Malatya'nın benzer benzetmesi yapmıştım. Aynı şekilde altı tane yediler arkadaşlar. beş altı tane at-, atar mı atar demiştim. Wigan parçaladı. El Ryan maçı üç üç oldu. Vardan gol iptal oldu. iki üç oldu arkadaşlar. Nunuyat'ın Southampton'da ikinci yarı gelen gollerle iki buçuk üstü gelmişti. Güzeldi arkadaşlar. Yakaladığımız kuponu tekrar gösterelim. iki doksan dört oran. iki doksan dört oran. Tekrar tekrar söyleyelim. iki oranı geçemiyormuşuz ya arkadaşlar. Şimdi çarşamba günü tek kupon vereceğim arkadaşlar. iki altmış orandan. Bunların içerisinde bir tane indeks maçım var. O da Hindistan Ligi'nin arkadaşlar. Mohun Bagan Haydarabad mücadelesi. Bu mücadelede ben karşılıklı gol var bekliyorum. Bu ara Hindistan Ligi'nde gollü sonuçlar, karşılıklı goller gelmeye devam ediyor. Yine bu düzenin bozulmayacağını düşünüyorum bu müsabakada. Şu şekilde göstereyim size de dostlar. Gördüğünüz gibi her iki ekibin de son altı maçın tamamı neredeyse arkadaşlar karşılıklı gollerle sona ermiş. Kendi arasında oynadıkları maçların ikisi de karşılıklı golle sona ermiş. Burada Haydarabad'ın form durumu daha dikkatimi çekti benim ama muhtemelen ev sahibinin arkadaşlar kaliteli ayakları var. Oranlarda çünkü ev sahibi favori gösteriliyor. Karşılıklı gol var olarak değerlendirdik. Bir buçuk üstü alacak olan varsa da bir buçuk üstü olarak da alabilir arkadaşlar bu maçı. Apollon Smyrnis Olympiakos mücadelesinde ev sahibi ekibi daha önce kanalımda analiz etmiştim arkadaşlar.
kırk yaşındaki Bruno Alves oynuyor stoperde. Sağ bekleri otuz altı yaşında, sol bekleri otuz dört yaşında. Yaşlı bir takım, veteran bir takım. Ligde kalmalarının ben mucize olacağını düşünüyorum. Yarın bir de beş tane Covid'li oyuncusu var arkadaşlar. İsimler net değil ama beş eksik oyuncusu var. iki tane de on birden oynayan oyuncusu kart cezalısı. Yani yedi eksiği var Apollon Smirnis'in. Olympiakos'un ben burada bir buçuk gol üzerinde geçmesini bekliyorum. Ha şike olur mu arkadaşlar şimdi? Yarın en favori maçlardan bir tanesi. Şike olacaksa, olacaksa dostlarım ben o maçın Yunanistan Ligi'nden Lamia A E K maçına vuracağını düşünüyorum. Lamia A E K maçının normalde iki buçuk alt ve sıfır bir sıfır iki gibi sonuçla bitmesi gerekiyor. Manipüle ederlerse o maçı manipüle ederler diye düşündüğümden ben Olympiakos'u yeğledim arkadaşlar. Daha sağlam geldi bana. bir buçuk üstünde iki olarak aldım. Alabilen varsa Olympiakos'un iki golünü alsın. Etliye sütlüye karışmasın arkadaşlar. Ha, oran düşer yarın. Oran düşmeden bu maçı değerlendirin diyorum. iki buçuk üstü zorlama olur arkadaşlar. Onu da size bırakıyorum. Ha, gelir mi? O da gelir ama Olympiakos'un merhametine kalmış. iki sıfırdan sonra kontak kapatırsa da bir şey diyemeyiz arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz sıfır birde, sıfır ikide, sıfır üçte üç puan ligde. Ama maçın ben sıfır birde kalacağını düşünmüyorum. Açık konuşayım size. sıfır iki aklımdaki skor arkadaşlar minimum. Son mücadelemde Beşiktaş Antalyaspor mücadelesi. Bu maçta da arkadaşlar Beşiktaş takımı revire döndü. Kendim de Beşiktaşlıyım. Sık sık videolarımda değiniyorum. Bu maçın da yine M B S bir olmasından dolayı çok kolay manipüle edilebilecek maçlardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. sıfır sıfıra çekebildiler arkadaşlar bu maçı uzun süre. Benim öngörüm o yönde. Nuri Şahin'in açıklamalarını falan dinledim yani. Oyuncularının zaman geçirmesinden bir hayli şikayetçi. Yani Beşiktaş zaman geçirmeyecektir. Antalyasporlu futbolcu kendi futbolcularına da e, zannetmiyorum. Fazla da bir uzatma çıkmaz herhalde bu maçta arkadaşlar. Hem ilk yarıda hem ikinci yarıda sakatlık olmazsa. Vallahi ben Antalyaspor'un iki fark yemeyeceğini düşünüyorum dostlar. Beşiktaş kazansa da bir sıfır, iki bir gibi kazanır gibime geliyor. Yani Beşiktaş'a şu kadroda arkadaşlar. Bakalım nesine işlemiş mi? Oğuzhan Covid, Ghezzal Covid, N'Koudou yok, Serdar Covid, Mert Günok yok, Salih, Can, Güven, Mehmet Topal, Necip, N'Sakala, Töre yok oğlu yok. Şimdi burada Fred önemli bir eksik. Naldo. Arkadaşlar bu maç bana alt kokuyor ya. Bu maç bana alt kokuyor arkadaşlar. üç buçuk alt da olabilir bu maç. Ama bu oranlar açıldıysa işte işin içerisinde ipnelik var mı yok mu onu düşünüyorum arkadaşlar. İşin içerisinde ipnelik var mı yok mu acaba? İşte onu nereden bileceğiz? Maç Katar'da. Maç Katar'da yani futbolcular bu maçta nereden çıktı? Hani bizim kupaya atfettiğimiz önemi atfedeceklerini düşünmüyorum arkadaşlar. Bir de öyle de bir beklentim var. O yüzden yani kafa karıştırmak istemiyorum. Antalya iki fark yemez diyeceğim. Maçın gollü gideceğine de inanan arkadaşlarım. Abi maç gollü olur sen ne dersen ne diyen de. Abi direkt hiç uğraşmasın. Deplasmanın golünü alsın. Gollü gideceğine inananlar herkes kendi içerisini dinlesin arkadaşlar. Deplasmanın golünü alsın.
Ya da iki fark yemeze ben tarafa marafa girmeyeceğim abi. Direkt üç buçuk alt oynayacağım diyen de oynasın arkadaşlar. Ben kuponumu iki fark yemez olarak aldım. Artık kar-, son kararımı bu şekilde kıldım. üç maçın toplam oranı iki altmış yapıyor sevgili dostlarım. yüz doksan dört liraya beş yüz lira hedeflendi. Yarın için arkadaşlar bu maçların tutmasını bekleyeceğiz hep beraber. Ondan sonra güzel bir bülten var. Maçlar zenginleşiyor. Oraya da biz yine on tercih, on beş tercih çıkarırız arkadaşlar. Kuponlaştırma kısmında da kuponlaştırırız. Sizler de kazancınıza kazanç katmaya devam edersiniz. İlginize, teveccühünüze çok teşekkür ediyorum. beş yüz otuz altı aboneydik en son arkadaşlar. Kanal olarak daha da büyüyeceğiz sizin desteklerinizle. Hepinizi seviyorum. Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Dostlar, grubumuza dahil olabilirsiniz. Ücretsiz. Hepsi ücretsiz. Ha, aklıma şu ücret konusu ile ilgili bir şey gelmişken arkadaşlar paylaşayım. Kendisi de beni dinliyorsa buradan bir kardeşime gerçekten üzüldüm yani. Ee, daha önce Türkoğlu algoritmanın ifşalarını çeken bir arkadaşımız kendisi. Bugün itibariyle takibi de bıraktım. Ee, eleştiriyordu Türkoğlu'nu. Milletten şu kadar para alıyor, milleti yanıltıyor, şöyle böyle diye. Benim sözlerim değil bunlar. Onun kendi sözleri arkadaşlar. Sonra o kanalını sildi, başka bir kanal açtı. Tamam, kanalını da takip ettim. Ama şimdi Telegram açıp yüz elli liralık bir grup oluşturması benim gözümde arkadaşlar o arkadaşı eksiye düşürdü. Kendisi beni dinliyorsa da kusura bakmasın. Eleştirdiğim bir şeyi kendin yapıyorsun dostum. Sonuçta şans oyunları. Ha, sen dolandırıcı olmayabilirsin. Sen işini doğru yapıyor da olabilirsin. Ama milletin sırtından para alınmasına karşı sen kendin niye grup açıp yüz elli lira ücret koydun? Bizim kanalımız arkadaşlar böyle bir şey olmaz. Olmayacak da söylüyorum üstüne basa basa. O yüzden yok bilmem ne oluyormuş, bilmem ne diye birisiymiş, yok bilmem ne anlatıyormuş, bilmem nelermiş. Benim öyle milleti aylık haraca bağlama gibi bir durumum söz konusu değil. Herkes bu oyunu oynamasını biliyor az çok arkadaşlar. Kimi kendi şansına inanıyor, kimi takip ettiği adamın şansına inanıyor. Yani ne oluyor? İşin dezavantajı ne? Eğer bu işi ücretsiz ve gönüllü olarak yapıyorsanız çok kolay bir şekilde eleştirilebiliyorsunuz. Ağza gelen her kelime söylenebiliyor. Ki biz onları da yumuşatıp o kardeşlerimizi de bir şekilde kazanmaya çalışıyoruz. Ücretli yapanlar, milleti haraca bağlayanlara eleştiri niye gelmiyor onu da söyleyeyim. Ve onların sistemleri, çarkları nasıl işliyor onu da anlatayım. Şimdi adam sizden aylık seksen lira, yüz lira vesaire ne alıyorsa arkadaşlar mecburen size gün içerisinde kupon paylaşma zorunluluğu hissediyor. Ensesinde boza pişiyor bu. Çünkü bu hizmeti karşılığında sizden para almış. on tane canlı kupon atıyor mu size? M B S birden. Emin olun kalıbımı basarım. En az üç dört tanesi içine sinmeyendir o kuponların. Lan bu kupon yatacak ama hani vereyim başımdan savayım şunları. Bunlar da para verdi bana mecbur. Hani Bu, bunu iş olarak yaptığı için, iş iş, buradan meslek olarak gelir sağladığı için mecbur yapıyor arkadaşlar. Emin olun ki o size verdiği on kuponun onunla da kendisi yatırım almıyor. Almıyor, buna eminim yani. Parası olduğu halde almıyor. Çünkü kendi inanmıyor adam verdiği kupona. Sıkıntı orada. Bir kere onların öyle bir durumu var, onu bilin. Ha oraya para veren adam da lan para verdim diye bazılarında böyle psikoloji var. Ölümüne savunuyor. Kendi kazıklandığını kabul etmek istemiyor. Veya o şekilde görmek istemiyor arkadaşlar. Bastırıyor içindeki duyguyu. Bu zincirleri kendinize vurdurmayın. İşini bilen, en az onlar kadar takip eden bu mecrada YouTube'da kanallar var arkadaşlar. Bunlardan sadece bir tanesi benim. Dün videomda iki kanal söyledim. Onların yaşları başları benden de büyük. elli yaşında merdiven dayamış insanlar. Ayhan abi var. Yüksek oran kovalayan demiştim. Baygol. Yeni kanal açtı şimdi arkadaşlar. Hiç bana da demedi yani. Benim ismimi ver kanalına falan diye. Ben kendim gördüm. Düzgün inandığım adamları söylüyorum. Ücret almıyor çünkü adam. Yine iddianı söyle var. Murat abi, N B A, basket, Martin Gelici. Her şey elinden geleni yapıyor. Bunlar bir kuruş para almıyor arkadaşlar. Bunlar ücretsiz kanallar. Ama ücretli kanallara gelince ben yorum yapmam. Neyin ne olduğu belli. İfşa gelirse ifşalarız arkadaşlar. Mağduriyet olan varsa göndersin bana, yayınlayayım yayında. Hiç problem yok. Herkes kimin ne olduğunu bilsin. Daha önce yaptık bunu. Daha önce yaptık, onu da söyleyeyim. Yarın için herkese bol şans diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın diyorum. Kalın sağlıcakla dostlarım.